Değerli arkadaşlar, Edirne'de Sultan II. Beyazıt Külliyesi'ndeyiz. Burasının orijinal ismi Beyazıt Darüşşifası. Burası bir külliye şeklinde yapılmış ve 1484 yılında Sultan II. Beyazıt bizzat temelini atmış, 1488 yılında ise hizmete girmiş. Burası Trakya Üniversitesi'ne devredilmiş ve bundan daha 20-25 yıl öncesine kadar mahallenin koyun ağılı olarak kullanılan bu külliye zamanla peyderpey yapılarak, restore ederek müze olarak hizmete açılmış ve 2004 yılında dünyanın en prestijli ödüllerinden olan Avrupa Müze Ödülünü alan ülkemizdeki iki müzeden birisi olmuş.
Medresesi sağ tarafta gördüğünüz kısım.
Evet.
Karşımızdaki kısım Darüşşifa yani hastane, cami, caminin sol tarafında da imaret birimimiz, aşevi ve mutfağın, kilerin olduğu kısım.
Tamam, teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi Darüşşifa hastane demek. Osmanlı ve Selçuklu medeniyetinde Darüşşifalar var. Örneğin buranın bir benzeri de Kayseri'de Gevher Nesibe Hatun Darüşşifası var. İkinci Beyazıt Darüşşifası'nı yani hastanesini Mimar Hayreddin tasarlamış. Burası az önce bahsettiğimiz gibi bir külliye şeklinde yapılmış. Yani birçok farklı bölümden oluşan kompleks bir yapı. Bölümleri şöyle: şifahanesinde hastalara tedavi uygulanmış, medresesinde öğrenciler yetiştirilmiş, camisinde ibadet edilmiş, taphanesinde misafirler ağırlanmış, aşhanesinde ise fakirler, yoksullar doyurulmuş. Böyle sistemli, düzenli bir yapı Avrupa'da bizden daha 200 yıl sonra yapılabilmiş ancak. Bu Darüşşifa'da Kayseri'deki Gevher Nesibe Hatun da aynı. Ruh ve sinir hastalıkları için, fiziksel ve ruhsal hastalıklar için musiki kullanılmış, su sesi kullanılmış ve güzel kokular kullanılmış. Hiç vakit kaybetmeden tıp fakültesinden başlayarak külliyeyi bir gezelim. Haydi buyurun.
Bu bölümde de medresenin müştemilatı diyelim artık.
Bu bölümde de medresenin müştemilatı diyelim artık.
Örneğin burada bir çamaşırhanesi var.
Örneğin burada bir çamaşırhanesi var.
Oh, nerede?
Oh, nerede?
<laughs>
<laughs>
Mutfak.
Mutfak.
Musikiyle psikolojik hastaları tedavi ediyorlar. Ve burada da bir not düşmüşler. Evliya Çelebi Darüşşifa'da müzikle tedavi yöntemini anlatıyor 1653'te.
Tıp medresesinden çıkılıyor. Bu kapıyla cami tarafına, camiye geçiliyor. Caminin avlusu. İmaret bölümüne girelim. İmareti gezelim. Taş arma üzerinde Mecitoğlu Sultan Abdülhamit tuğrası ve kabartması varmış. Koca mimar, Koca Sinan. Mimar Sinan'ın hayat kronolojisi.
İttika sahibi.
Büyük değil mi?
Değerli arkadaşlar, son olarak videomuzu beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Selametle.